Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle kanalımızı ilk kez tanıyanlara hoş geldiniz diyorum. Ve şöyle bir ifadede bulunayım. Ben bu videoları dersten sonra çekiyorum, okulun çıkışında ve bu oldukça geç bir saate tekabül ediyor. Malum günün yorgunluğu. Hani ola ki dil sürçmelerimiz olursa affola diyorum şimdiden. Ve yanılmıyorsam iki bin on yılında çıkmış olan şöyle bir probleme bakıyoruz. Bu problemler sayı problemleri arkadaşlar. Ben sınavlarda problem çözemiyorum diyen öğrencilerimiz oldu özelden. Sizler için problemlerin nasıl çözüleceğini, nereden yaklaşmamız gerektiğine dair birkaç soru çözeceğim dedim. Ve şimdi bu sorulardan birincisiyle başlıyoruz. Ee, dediğim gibi iki bin on K P S S olmuş olabilir. Ben kanalımda genellikle çıkmış olan soruları çözüyorum arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Ne dedi? A iş yerindeki işçi sayısı B iş yerindeki işçi sayısının üç katıdır. A'dan on iki işçi B'ye geçerse B'deki işçi sayısı A'da kalan işçi sayısının yarısı kadar oluyor. Buna göre başlangıçta A iş yerindeki işçi sayısı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, kaba taslak soruyu okudum. Şimdi nasıl çözeceğim soruyu? Bana verilenlere bir bakayım. Benden ne istiyor? Bana ne vermiş? Benden ne istiyor? Mantık bu. Bana ne vermiş? Ha, burada iki tane iş yerimiz var. Hemen kaba taslak sorunun krokisini çiziyorum. A ve B iş yeri var sevgili arkadaşlar. Peki birinci cümleyi bakın cümle cümle yazıyorum. A iş yerindeki işçi sayısı B iş yerindeki işçi sayısının üç katıdır. O zaman diyorum ki ben B iş yerindeki işçi sayısını bilsem A iş yeri de onun üç katı olduğu için o zaman işlemi yapabilirim. Bilmediğim için B iş yerindeki işçi sayısına X diyebilirim. Buna herhangi bir sembol koyabiliriz. Peki üç katı demek ne demek bir şeyin üç katı? üç ile çarpılması. Yani üç x. Bu durumda biz birinci cümlemizi yapmış olduk. Geldik ikinci ifadeye. İkinci ifademde dedi ki A'dan on iki işçi B'ye geçerse. Yani ikinci durum, onu da şöyle gösterelim. A'dan on iki işçinin B'ye geçmesi demek ne demek? Biz şuradaki işçi sayısını bilmiyoruz. Nedir bu? üç x. Peki on iki işçinin geçmesi on iki kişinin azalması demek. Ama burada on iki kişi azalırsa B'de on iki kişi ne olur? Artmış olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu detay çok önemli. Burayı kaçırmıyoruz. Buraya kadar da yaptık. Şimdi cümle cümle tekrar ediyorum. Devam ediyoruz. Sonra ne dedi? on iki işçi geçtikten sonra B'deki işçi sayısı. E nedir B'deki işçi sayısı? Onu da şöyle gösterelim. E son durumda x artı on iki oldu değil mi? Evet.
B'deki işçi sayısı A'da kalan işçi sayısının yarısı. E A'da kalan işçi sayısı nedir? üç x eksi on iki. Yarısı ne demek? Bir şeyin yarısı ikiye bölünmesi demek. O zaman denklemimizi kurduk arkadaşlar. Nedir? X artı on iki eşittir üç x eksi on iki bölü iki. Denklemi kurduktan sonra işlem yapmak artık çok kolay. Ama bilmeyenler için ben yine tane tane anlatacağım. Bu tarz sorularda birinci derece denklemler, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. İster içler dışlar çarpımı yapın. Ne demek? Şimdi birinci ifadede gizli paydam var bir. Ya da hiç onunla uğraşmayın. Bunun altında hiçbir şey yok. Karşısında eşittir var. Karşısındaki payda ile çarparım deriz ve iki ile çarparız. Peki iki ile x artı on ikinin çarpılması ne demek? Hem x ile hem de on iki ile ikiyi çarpmak demek. Bunu yapabilmek için iki parantezini alıyorum ve x artı on ikiyi yazıyorum. Buna lütfen dikkat edelim. Çok önemli. Peki eşitliğin diğer tarafında ne kaldı? üç x eksi on iki. Ve artık dağılma özelliğini kullanıyorum. Parantezimin önündeki sayıyı parantezin içindeki terimlerle çarpıyorum. iki ile birinci terim olan x ile çarptım ne oldu? iki x. Aradaki işaretim artı. İkinci terimim on iki. iki çarpı on iki yirmi dört eşittir üç x eksi on iki dedim. Ve şimdi yapmam gereken bilinenlerle bilinmeyenleri eşitliğin iki farklı yönünde dengelemek. Yani çözüm yapmak. Burada bilinmeyen hangisi? X ve üç x. Bilinen yirmi dört ve on iki. Şimdi bunları yaparken de arkadaşlar işaretler bize kolaylık olsun diye küçüğü büyüğün yanına geçirelim. Ben bunu tavsiye ediyorum. Küçük hangisi? iki x, üç x'ten küçük. O zaman iki x'i eşitliğin diğer tarafına gönderebilirim. Nasıl gönderirim? üç x eksi iki x. Yani bayramlarda küçükler büyüklerin yanına el öpmeye gider. Giderken de kıyafet değiştirir diyelim. Aklımızda kalsın. iki x nereye gitti? üç x'in yanına ve işaret değiştirdi. Peki eşitliğin sol tarafında ne kaldı? yirmi dört. Peki küçük olan hangisi? Eksi on iki. İşaret değiştirdi. Artı on iki. Ve işlemimi artık tamamlayabilirim. yirmi dört on iki daha otuz altı eşittir. üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. Bunun için de neydi yöntemimiz? Benzer ifadeler x, katsayılara bakıyorum. Benzer ifadelerimiz, <clears throat> yani ifadelerimiz aynı olduğu için katsayılar arasında işlem yapıyorum. üçten ikiyi çıkardım, x dedim. Peki bana ne sordu?
Dedi ki başlangıçta A yerindeki işçi sayısı nedir? E biz burada x kaç bulduk? otuz altı bulduk. Başlangıçta üç katı değil miydi? üç çarpı otuz altıdan yüz sekiz bulurum. Peki nasıl buldunuz hocam yüz sekizi? İki farklı yöntemle göstereceğim. otuz altıyı ondalık ifadelere hemen kafamda ayırdım. Nedir? otuzdan ve altıdan oluşuyor. üç kere otuz doksan, üç kere altı on sekiz, doksan altı on sekiz, yüz sekiz. Ya da üç kere altı on sekiz bir elde, üç kere üç dokuz, bir elde on. Ve geldim yüz sekizi buldum ve hemen işaretledim B şıkkı.